Herkese merhaba değerli takipçilerimiz, yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videomuzda oldukça basit fakat kullanışlı bulduğum bir projeyi gerçekleştireceğiz. Elimizde bir dijital voltmetre var arkadaşlar. Yorumlarda sık sık soruluyor bunu nereden temin edebiliriz diye. İnternet üzerinden dijital voltmetre olarak veya yerel elektronikçilerinize de aynı isimle sorabilirsiniz arkadaşlar. Biz 12 voltluk bir gerilim ölçeceğiz. 100 volta kadar da ölçüyor. Farklı projelerinizde de işinize yarayabilecek bir cihaz arkadaşlar. Bunu nerede kullanacağız? Öncelikle bunu izole etmemiz gerekiyor. Şu şekilde ben boş bir LED driver kutusu kullanmak istiyorum. Bunun üzerine voltmetremizin genişliğinde bir kare boşluk açıp yerleştireceğiz. Ardından bunu aracımızın kaputunun altına yerleştireceğiz arkadaşlar. Akünün yakınında bir yere bunu konumlandıracağız ve akü voltajımız anlık olarak sürekli olarak görebileceğiz arkadaşlar. Ben bunu aküye sürekli bağlı bırakmayı düşünüyorum. Bu yaklaşık 15-20 miliamper kadar bir akım çekmekte. Bu da zaten aracımızı çok uzun bir süre kullanmayacaksak akümüze herhangi bir zarar vermeyecektir. Akümüzü boşaltmayacaktır. O sebepten ötürü ben sürekli takılı kalmasını istiyorum. Kaputu açtığımız zaman akümüzün durumunu doğrudan bu ekran üzerinden görebileceğiz. Öncelikle bir kare boşluğumuzu açalım LED driver'ımızın üstüne. Ardından aracımıza bağladıktan sonra burada gördüğümüz voltajları da tabii ki yorumlayacağız arkadaşlar. Hangi voltaj olmalı, hangi voltaj olmamalı, akümüzün veya şarj dinamomuzun durumu hakkında bu voltajlar bize nasıl bilgi verir, onlarla ilgili bilgilerimizi de paylaşacağız. Şimdi bu boşluğumuzu açalım.
Güç kabloların bağlantısını yaptım arkadaşlar. Şu şekilde artı kutbumu belirlemesi için kırmızı bir makaronu artının geldiği kabloma bağlantısını yaptım arkadaşlar. Şu şekilde kutumuzun da içine yerleştirdik. Şimdi bir denemesini yapalım. 12 volt ile bir ölçüm yapmak istiyorum. Işığımızı da bir kapatalım. Şu anda 12 volt uyguluyorum ve ekranımda tam 12.0 voltu gördük arkadaşlar. Voltmetremiz gayet güzel bir şekilde çalışmaya başladı. Şimdi aracımıza yerleştirelim. Aracımızın başına geldik. Şu şekilde göstergemizi akünün üzerinde şöyle bir konuma yerleştirmek istiyorum arkadaşlar. Fakat öncelikle bir bağlantılarımızı yapalım. Burada kırmızı ile işaretlediğimiz kablo akümüzdeki artı kutup başına gelecek. Kutup başlarını gevşeltip bu kabloları aralarına sıkıştırmak istiyorum. Bağlantımızı gerçekleştirdik. Şu anda akümüz bağladığımız andan itibaren 13.1 volt gerilim göstermekte arkadaşlar. Burada yüzeyel bir gerilim bulunabilir. Bunu almak için öncelikle bir aracınızın uzun farlarını 5-10 saniye yakıp ardından tekrar ölçebilirsiniz. Şimdi onu yakıp deneyelim. Uzun farlarımızı bir 10 saniye kadar yakıp söndürdükten sonra buradaki yüzeyel gerilimimizin düştüğünü 12.7 volt akü gerilimi görmekteyiz arkadaşlar. Bu sağlıklı bir akü için olması gereken voltajdır. Eğer buradaki akü geriliminiz 12.4 12.3 voltların altına düşmeye başladıysa akünüz zayıflamaya başlamıştır. Eğer 12'nin altındaysa da artık akünüz ömrünü tamamlamış demektir. Şimdi bir de aracı çalıştırıp çalışır durumdaki voltajını göstermek istiyorum. Aracımızı çalıştırdık ve ekranda görmüş olduğunuz voltaj tam 14 volt arkadaşlar. Burada 13.8 14.2 volt arası alternatörünüzün sağlıklı bir şekilde çalıştığını, akünüzün doğru düzgün şarj edildiğini size göstermekte. Burada 13.8'in altındaki veya 14.2'nin üzerindeki voltajlar artık alternatörünüzün arızalı olduğunu, akünüzün düzgün dolmadığını sizlere gösterir arkadaşlar. İkinci bir faktör de gaz verdiğiniz müddet boyunca buradaki voltajın stabil kalması gerekir. Motorun devir sayısına göre artıp azalmaması da alternatörünüzün sağlığı ile ilgili önemli bir göstergedir arkadaşlar. Şu anda yine akümüzde yüzeyel bir voltaj oluştu, 13.2 volt. Bu kullanıma bindiği andan itibaren düşecektir arkadaşlar.
Bu yüzeyel gerilim alındıktan sonra da 12.6-12.7 volt gerilim görmeniz gerekir akümüzde. Umarım videomuz faydalı olmuştur. Faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni bir videoda görüşmek üzere hepiniz. Hoşça kalın.